Evet arkadaşlar. Şimdi annemle şipşak kurabiye yapıyoruz. Bir de bu kurabiye bitsin. Anneme hemen kurabiye yap diyorum. Aynı bu kurabiyeden sonra pofuduk pofuduk oluyor. Çok güzel oluyor. Siz de bunu yapmayı sakın unutmayın. Şöyle bakın, yuvarlıyorsunuz. İsterseniz siz böyle, annem bir kere böyle parçalamıştı bir şeyle. İşte öyle de yapabilirsiniz istediğiniz zaman da. Biz yuvarlak yapıyoruz. Daha güzel oluyor. Şimdi şöyle yapalım. İşte böyle yapabilirsiniz. Annem yaparken ben de yanına gelip yardım ediyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Civcivlerim benim. Aşkitalarım benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz her zaman bu kurabiyeden yapıyoruz. Evin en favori kurabiyesi oluyor kendileri. Elvin de dedi ki anne canım çok kurabiye çekti. Hangi kurabiyeden yapsam dedim. İlla ki bu kurabiyeden istedi yine. Başka bir kurabiye yok yani. Sadece bu kurabiye var. Aslında birçok kurabiye yapıyorum ama en sevdiğimiz bu yine aralarında. Bunu hiçbir şey geçemiyor bu kurabiyeyi. Şimdi Elvin yuvarlıyor bir taraftan. Hadi bir tane daha al yuvarla. Hadi kızım çabuk ol. Fırına atacağız daha pişecek, yiyeceğiz.
Bu kadar yeterli mi?
Yeterli. Hadi bir yuvarla bakalım. Ellerine sağlık.
Birazcık az olmuş. Bir tane daha olmuş.
Ellerine sağlık.
Ay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.